Allah.
Sol sağ, sol sağ, sol sağ, sol sağ.
Allah. Nasıl sol sağ?
Gerdan kıracaksın oğlum. Kural bu klipteki.
Böyle mi?
Evet. Sol sağ.
Gerdan kırmak ne demek ki?
İşte böyle boynunu bükeceksin. He?
Ha.
Sol sağ, sol sağ, sol sağ.
Yavrum be. Oğlum çok güzel kızlar var ya bu klipte. Değil mi?
Sol sağ. Lütfen konsantrasyonumu bozma.
Kendini alim hissetmen lazım.
Bak bak arkadaki benim, gördün mü?
Ya nereden sensin ya?
Ya ben oynadım oğlum bu klipte.
Oğlum bu klipte oynamak. Ya sen nereden oynadın ya?
Ya işte arkadaki uzun bacaklı olan benim.
Ya bırak sen bu klipte anca çay götürmüşsündür Serdar abime ya. Allah konuşup duruyorsun orada ya.
Sol sağ, sol sağ, sol sağ.
Korkaksın, yaklaşmazsın.
hiç bulaşma, Gerçek aşklara
Demiş ki benden uzak olsun ağlıyorsun sebebini aç bir.
peki niye her gün
Ne diyor abi? Ne?
Onu ben de tam anlayamadım kısmen. Sebecini mesini aç bir sor.
Ya secemenini ne demek?
Secelesini aç bir bak oraya diyor
Ben 50 kere dinledim yine anlayamadım.
Ya sebecini mi?
Ya olur mu canım öyle demiyor.
Konsantre olalım. Sebecini mesele hemen olmadı.
Yok ben deneyeyim dur. Sarımsaklasak da mı sarımsaklamasak sor. <laughs> Bu da olmadı.
Şemsi Pazar pasajında sesi büsüzecilere sor.
<laughs> Yok canım öyle demiyordun herhalde.
Ya bu yeni şarkılar da hep böyle anlaşılmıyor ya.
Anlaşılmıyor.
Nerede o eski şarkılar?
Nerede? Ama- Beni hiç doyamazsın tadıma.
Neydi? Bandıra bandıra ya ben
Bütün numaralar bende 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 bir markıma. Kaba saklı başka yerde kalmışsın var başka yerde. Bak bu da eminim doyamazsın tadıma.
Sor,
sor, sor. Sebebini sor.
Ay, su getirin.